Çağımızda güvenlik gündelik hayatımızın olmazsa olmazlarından. Şehirlerin kalabalıklaşması, terörizmin tehdit haline gelişi yeni güvenlik yaklaşımlarını ve araçlarını yaratıyor. Dünyanın en sıkı korunan mekanlarından Beyaz Saray'ın güvenliğinde kullanılan bir cihaz ise Türk malı. Gigra firmasının araç altı arama ekipmanı ile saraya gelen arabaların altı taranıyor. Aynı cihaz Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün koruma ekibinde de kullanılıyor.
Firmamız bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan bir firma. bin dokuz yüz doksan iki ile iki bin iki yıl arasındaki on yıllık süre içinde tamamen ticari faaliyetlerde, e, bulunmuştur. E, iki bin ikiden sonra, e, imkanlarını ve kaynaklarını, e, üretime, e, yönelt, e, üretime yönelttik ve bu üretim çerçevesi içinde de, e, Ar-Ge çalışmalarında normal sıradan ürünler yerine bize ait ürünler olsun istedik. E, bugüne kadar üretilmeyen ürünler olsun istedik ve bu konuda sadece patenti bize ait olan, e, on sekiz ülkeye ihraç ettiğimiz şu an altı adet ürünümüz mevcut. Bu ürünlerin büyük bir bölümü konusunda dünyada tek olan, e, ürünler. E, bu süre içinde on sekiz ülkeye ihracat yapar hale, e, geldik. Ki bu ülkeler arasında başta Amerika Birleşik Devletleri, e, var.
Gigra firmasının yeni ürünü yangına müdahale robotu da Çin başta olmak üzere pek çok ülkede faaliyette.
Firmamızın ayrıca çok farklı bir Türkiye'deki, e, konum itibariyle bakıldığı zaman çok farklı bir konumu var. E, Türkiye'nin Ankara'sında ürettiğimiz cihazlarımız Çin'de kullanılmaktadır. Yani bir, e, öbür bir deyişle Çin'e elektronik cihaz ihracatı yapıyoruz. Şu anda Çin itfaiyesinde kullanılan arama kurtarma cihazlarının tamamı bizim tarafımızdan üretilmekte ve kullanılmakta. Bunlar da, e, küçük partiler halinde talepler, e, e, gelen talepleri değerlendirdik ve orada çok uzun süre testlerden geçtikten sonra artık bütün Çin camiasında, Çin, Çin itfaiyesinin arama kurtarma birimlerinde kullanılacak bir hale geldi. Yine firmamızın yapı olarak bakıldığı zaman, e, ürettiğimiz bir takım ürünlerde, e, dünyada, e, vitrin olan bir takım yerlerde kullanılması da bizim için çok büyük bir avantaj. E, şimdi duyacaklarınıza çok şaşırıyor e, olabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi bizim Türkiye'de ürettiğimiz araç altı arama cihazı, Gigra araç altı arama cihazı şu anda Beyaz Saray'ın kapısında, e, kullanılmakta. E, hem ülkemizde Hem e, diğer ülkelerde, ihracat yaptığımız diğer ülkelerde e, devlet başkanlarının korumalarında dahi kullanılan e, ürünlerimiz var. Ürünlerimizi kısaca sayacak olur isek ilk önce araç altı arama cihazıyla başladık. Araç altı arama cihazından sonra metal dedektör, e, kendi has ürettiğimiz metal dedektörümüz var. Endoskop kamera, e, bunlar ürünlerimizin arasında. Daha sonra Türkiye'nin deprem bölgesinde olmasından dolayı gelen bir takım talepler doğrultusunda, talepler ve e, daha doğrusu talep dememek lazım, yardım istekleri doğrultusunda Ar-Ge faaliyetlerimizi e, enkaz altı görüntüleme cihazına kaydırdık ve ilk olarak da İstanbul İtfaiyesi'nin talebi üzerine ürettiğimiz bu ürünlerin daha sonra sadece İstanbul İtfaiyesi ile sınırlı kalmasın e, istedik e, ve bunu profesyonel bir ürün haline e, getirdik. Bu getirdiğimiz ürünün dünyada iki tane rakibi var. Biri Amerikan Birleşik Devletleri, e, biri de Japonya olmak üzere. Ve bu ürünü ürettikten sonra bu dev pazardaki iki büyük rakibimizle baş e, etme pozisyonuna geçtik. Şu an övünerek söyleyebiliyoruz ki bu ürünlerle iki rakibimizle girdiğimiz altı tane uluslararası ihalede altı sıfır öndeyiz. Gerek ürün kalitesi olarak, ürün teknik özelliği olarak ve fiyat performansı olarak her türlü üç konuda da rakiplerimizle mücadele edebilme imkanımız söz konusu. Bizim şirketimizin bir ayrı politikası da herhangi bir ürünün Ar-Ge'sini yapıp bunun e, testlerinden geçirdikten sonra satışa sunmak. Satışı belli bir aşamaya geldikten sonra artık e, kutu satışı tabir ettiğimiz, seri e, üretim tabir ettiğimiz noktaya geldikten sonra bu e, şirket e, politikamız doğrultusunda yeni bir ürüne yönlenme durumumuz söz konusu. E, şu anda en yeni ürünümüz, şirketimizin en küçük çocuğu dediğimiz e, fakat çok sevdiğimiz bir ürünümüz var. Yangına müdahale robotu. E, bu